Yeni günden herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi misiniz? Ben bugün çok şükür Allah'a iyiyim. Dünkü gün zaten biraz sıkıntılı. Gitsin bir daha öyle bir şey olmasın. Allah'ım hiç kimseye yaşatmasın. Bize de yaşatmasın. Ee, dün bayan arkadaşın dükkanının açılış günüydü. Beni de davet etmişti. Gidecektim ama gidemedim. Maalesef gidemedim. Çocuğun e, kolu yandı, onun için gidemedim. Aradım, dün söyledim, dedim kusura bakma gelemedim, çocuğun kolu yandı. Dedi olsun dedi, bugünlerde devam ediyor. İyi dedim, tamam, hiç olmasa en azından bugün gidelim. Bir yere insanları, yani biri seni biri seni bir yere davet ediyorsa ona saygısızlık yapmaman lazım, gitmen lazım. Onun için ben de hazırlandım. Dedim hiç olmasa bugünleri gideyim, bugünleri tebrik edeyim. Öyle. Emine, ben kendim gidecektim. Emine dedim hadi sen de gel, beraber gidelim. Ben de geleyim mi dedi. Dedim ya ne olacak ki, ne farkı var ki? Zaten yakındı. Evin yanı hemen. Beraber gidelim. Şimdi oraya gidiyoruz. Hep beraber. Sizlerle beraber. Bunlar bir hediye alayım da. Bu da iyi.
Yani bu millet belki bu dünya ayakta durur oğlum. Belki bu dünya ayakta durur. Allah beni bilen insan idiyse nasıl böyle on tane bir bir tane hepsi sürür, hepsi.
Böyle bir çikolata aldım ama bilmiyorum. Evden çıktık, bak hemen yakında, hemen bizim evin yanında. Zaten o da bizim evin arka tarafındaydı. Ee, oradan şura taşınmış. Aha, bu balonların olduğu yer. Burada önce kablonet var idi hemen. Bak şurası.
Ha, modası. Ha.
Ha evet. Modası. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. İnşallah bunların hepsi hepsi satılsın. Ama ne kadar güzel. Dükkanı harika olmuş. Çok güzel olmuş. Modelleri de süper.
Kalite yüksek.
Aynen ya vallahi.
Modern çizgi.
Ay bunlar ne kadar güzel. Şimdi size göstereceğim, bir bir göstereceğim.
Yani küçük beden.
İsteyen olursa kargoya ver gönder kuzum ya vallahi.
Biz buradayız. Ne zaman isterlerse.
Evet. Ama bura daha güzel. Ora küçüktü.
Aa, tabii. Kesinlikle Rana.
Ora çok küçüktü.
Orası çok e, yani orayla buranın arasında çok fark var her konuda.
Bura on numara. Tabii.
Ürün kalitem yükseldi, çeşitim yükseldi.
İyi, çok güzel.
Yani otuz sekiz bedenden kırk sekiz bedene kadar çıkabildim. E, her kesime hitap edebiliyorum.
İyi. Olsun.
Zevke, gönle her şekilde hitap ettiğimi düşünüyorum. İnşallah memnun olurlar.
Elbiseler bu dükkanı beğenmesin, sahiplerini bulsun.
Amin. <laughs> İnşallah.
Amin. Çok güzel vallahi.
Dün gelemedim vallahi dün.
Bizi, te- bizi tercih ederlerse mutlu oluruz tabii.
Tabii canım.
Ee, Instagram sayfam var. Oradan da takip edebilirler. Modasel diye sayfamda takip edebilirler.
Evet.
Aktif ürün artık atılacak bundan sonra.
Evet, zaten kendisi gönderebilir.
Aynen.
Önce bura şeydi zaten. Hmm, kablonet.
Kablonetti. Kablonetti.
Evet.
Etiket fiyatlarından yüzde kırk indirim var.
Ha.
Açılışa özel. Nakitte yüzde kırk, Visa kartında yüzde otuz.
Hı hı.
Komisyon olayı olduğu için biliyorsun.
Şu da çok güzeldi bak. Ay, bunun içindeki de çok güzelmiş.
Nakitte daha avantajlı oluyor. Evet, onlar dün bitirdim işte. Bir tane iki tane ne bir şey kaldı.
Şu ne kadar? Bu çok güzelmiş.
Hı hı. Onlar bir de çok kullanışlı bak. Sana onun kremini göstereceğim. Ve bir de uzun kollusu var.
Şu... Bunların kolları hepsi öyle mi?
Bunlar kısa kollu. Uzun kollu istiyorum ben dersen sana direkt uzun kollusunu vereyim. Bak.
Evet, yeşil de güzelmiş. Siyahı daha güzel.
Angora her türlü güzel canım ya. Şöyle bir tane kaldı.
Evet, o da güzelmiş.
Bu da çok şık bir parça.
O ne kadar? Kırmızı.
Evet, sen kırmızı seversin. Hesaplayacağım.
Kız ben kırmızı seviyorum da benim kırmızılarım hepsi gitti, verdim.
Yakışır sana ya. Niye?
Geline, ona, buna, ne bileyim kalmadı artık.
Sana yakışır ya. Niye veriyorsun?
İşte.
Hayatım bu yüzde otuz indirim bin dokuz yüz elliye geliyor ama artı nakit alırsan yüzde on daha indirim giriyor. O zaman da bin yedi yüz elli oluyor. Ürünlerin aşağı yukarı fiyatları bin dört yüz ile bin sekiz yüz arası indirimli fiyatları.
Şu ne kadar? Angora olanlar. Hmm.
Öyle söyleyeyim. Ve çok işte Angoraların fiyatlarını söyleyeyim.
Angora kaça geliyor? bin sekiz yüz.
Ha, bir, ya indirimli fiyatları bin sekiz yüz ile bin dört yüz arası değişiyor.
Hmm. Ama çok güzel.
Yani net bir fiyat vereyim dedim.
Evet.
Fiyat fikirleri olsun.
Şu da çok güzel.
Bak mesela şu gruplar da çok güzeldir. Taşlı gruplar. Kimse böyle klasik severse.
Evet, o da güzel.
Sizin hanımlar bunları çok seviyor.
Sever tabii canım.
Hmm.
O ne kadar?
Canım. Bu da iki bin dört yüzden
Fiyatların üstüne vurmuyor mu sen?
var. Üstündeki etiket fiyatından indirim yapıyorum. bin altı yüz elliye geliyor.
Oo, güzelmiş.
Çok saksı mavisi var bunun. Grisi var. Bak şu çok sevilen bir ürün.
Ay, o da çok güzelmiş, evet.
Çok şık. Siyahı kalmadı bunun. Yine senin seveceğin bir şey çıkartayım.
Yazlıkları kaldırdın değil mi?
Tabii yazın yaz, kışın kış. <laughs>
<laughs> O şeyde gözüm kalmıştı. Onu yazın alacağım.
Hangisi?
Tiril tiril vardı ya bir tane.
Keten elbise. Onlar, o, onlardan yine getiririm bu yaz.
Onlar çok güzeldi.
Ya yazın yine gelir onlardan. Sen şunu da çok seversin eminim.
Şunlar da güzel. Ay siyah o kadar var ki ama çok güzel gerçekten.
Kremi de var. Kremde de daha şık duruyor.
Onlar ne kadar?
Tatlım bin dokuz yüz elliden bin beş yüze geliyor bu da.
O siyahı da güzeldi ama.
Evet. Şu ürünüm çok sevilir yine. Çok orijinal bir parça. Katalog ürünü.
Elbiselerime bakalım istersen.
Ürünlerin hepsi güzel.
Elbiselerimi yılbaşında özel e, elbiseler getirdim ve daha da gelecek. Bu elbisem çok sevildi.
Ay bu çok şık.
Çok da şık ve üç rengi var. Bir de bordomuz olacak.
Çok şık.
Özel günlerde böyle giymek için.
Evet. Bunlar güzel.
Bu da çok şık. Ve ses zevkine de uyan parçalar çıkartıyorum aynı zamanda.
Evet.
Bu favori elbisemiz. İpek yolu modeli.
Bu da çok güzel.
Bu da çok şık.
Ürünlerin hepsini değişmişsin. Daha güzel getirmişsin.
Tabii tarz değişti. Kalite yükseldi. Olmasın mı o da?
Olsun olsun tabii canım.
Değil mi? Çok da güzel oldu.
Çok güzel oldu. On numara, bu da güzel.
Hı hı.
Ürünlerin güzel senin. Dükkan da güzel.
Teşekkür ederim.
Sen dükkana yakışıyorsun. Dükkan sana yakışıyor.
Ay canım. Bununla kombin yapıyorum bak.
Hah. Bu da güzel de.
Şimdi ben size bunun kombinini göstereyim.
O ne kadar?
Tatlım bu üç bin üç yüzden iki bin altı yüze gelmesi lazım. Ş- şöyle kombin yaptım mesela.
Hmm.
İki müşterime verdim. Çok da yakında bakarsan daha iyi anlarsın. Daha yakından çekelim.
Kumaş da çok güzel.
Angora ve çok şık bir ceket.
Kışta soğuk olmaz değil mi?
Yok yok hayır, sıcak tutar bu. Ya bunu kotla da giy, etekle de giy. Hatta ceket gibi giy çık.
Arkasına bakabilir miyim? Arka, aynı ha evet.
Marka kesinlikle kadife sevenler için çok güzel bir ürün.
Evet.
E, hakimiyeti de siyahı var.
Bir de şimdi e, bol paça moda olup biliyor musun ha?
Palazzo modeli bu sene evet palazzo modeli var ama fakat benim elimde yine de bir alternatif olsun diye şey de getirdim ben.
Evet.
Ee, biraz daha dar paça kesimi getirdim.
Ha böyle evet.
Beli lastikli ve çok rahat.
Ama şimdi herkes bol paça alıyor bilmiyorum.
Yani, yani yakışınca niye olmasın?
Ama güzel de.
Evet. Mesela şu pantolon, şu kadife pantolon da çok güzel. Bu da spor sevenler için.
Evet.
Kabanlarım da çeşitler yine çok şık. Kalitesi yüksek kabanlar.
Bu kaban da güzel.
Evet.
Tam da ben Moskova'da şöyle modeller satıyordum hemen. Hep sattığım modeller bu, buydu.
Ya sizin oralar sizin oralar giyinmeyi çok sever.
Uzunluğu da şuydu biliyor musun? Kısa şeyleri almıyordular Moskova'da.
Yani bizim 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 buradan daha daha yüksektir sizin giyim
Evet, bizim Türk halkımız pek giyinmeyi bilmez.
Siyahı da çok güzel baksana.
zevkiniz. Çok başka bir şey yani.
Hı?
Biliyorum ben. Şimdi sizin oralardan geliyor burada yaşayan e, şey Türkiye'de yaşayanlar, çalışanlar. Yani benim ürünlerimi çok beğeniyorlar. Ama nerede en zevklisi var, en güzel özel parçalar var, gidip onu seçiyorlar yani.
Çok güzeldi.
Kesinlikle çok zevkliler.
Evet.
Bir de giydikleri yakışıyor.
Giyin, giyindik biz, bizimkiler biraz şık giyiner.
Aynen.
<laughs> Evet.
Seviyorlar, şık giymeyi seviyorlar. Baksana o kürkü deneteyim istersen.
Bu kürk de güzel. Yok.
Ha? Güzel bir eteğim var.
Ondan o çok süper gider.
Evet, aynen. Bak.
O da güzel.
Şöyle kombin yapabiliyorum. Ben tarz şeyler getirmeyi seviyorum. Böyle sıradan parçalar zaten biliyorsunuz. Çok şık.
Bu da çok şık. Evet. Bu ne kadar?
Hemen söyleyeyim. iki bin altı yüze geliyor.
Hı, iyi güzel.
Var.
Yani kumaşı da güzel, kendi de çok güzel.
Kumaşıyla bütünleşmiş. Aynen. Giyince de çok güzel.
Evet. Bunu rahat rahat giyin yani, keyfine bak.
Ama o evet fiyatı biraz pahalı onun
Çok güzel.
Onun üstüne sivit giy mesela.
nedense.
Ama işte bu ürünler e, az önce şu bahsettiğim marka firma var ya, onun e, ürünü. Kalitesi çok yüksek bir ürün. İnan ben de uygun almıyorum abi yani.
Evet ama güzeldi.
Hani buraya kaliteli ürün getirmeye çalışıyorum mümkün olduğunca.
Hı hı.
Evet. Ama güzeldi dediğim gibi.
Yani benim orada mesela üç yüz liraya ürün alıyordum, satıyordum bin liraya atıyorum, tamam mı? Öyle bir şey kalmadı artık yani.
Evet.
Burada öyle bir şey şansım yok.
Bak ben böyle bir takım aldım. Rahat da giyiniyorum.
Hı.
Bu da çok güzeldi. Ama o takım daha güzeldi.
Çok şıkmış maşallah.
Yani düşünsene.
Çok da güzel oldu size.
Heh.
Şaka yapıyorsun.
Tamam. Şaka yapıyoruz. Mama ile Emin abi burada. Mama çantasını tutacak. <laughs> Merhaba.
Sizi yanmıyorsunuz.
Ömer bugün her yer kapalı.
Korktun mu? Aşkım. Oh.
As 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 as.
Ana.
As
Abi nasılsın?
Biz de öylemesine çıktık.
Vallahi.
Hadi Kızılay'a gidelim.
Vallahi.
Valla.
Ama kapalıdır dedik. Biz de öyle düşündük de.
O metronun altı hep açık.
Hiçbir şey kapalı değil. Metro altına falan ineriz.
He.
Hadi gidelim Zümrüt Ömer.
Ha gidelim.
Hadi.
Arabayla gideyim ama.
Dolmuşla gidelim.
Niçin?
Arabayla gidelim. Belki başka yerlere de gideriz.
Arabayla gidelim.
Ama şey nedir onun adı? Ee, otopark parası veriyoruz.
Olur verir.
Ama yaz.
Bunları ben ne yapayım? Arkadan beni yakaladılar vallahi.
Atacağım o yerini sana bakarsın.
Bir korktum, bir korktum anlatamam.
Damat kayınvalide
Geldiler vallahi tam da bizi burada yakaladılar.
Damat kayınvaliden çantasını kaçırıyordu.
Çantamda bir şey yok ki.
Göz şey atacağım sana, paylaşırsın.
<laughs> Vallahi.
Vallahi bir korktu bir korktu. Geldi mi? Gel ömrüm. Geldi. Geldi geldi.
Yakaladılar bizi. Arkadaşlar Kızılay'dayız. Vallahi metroya girdik çıktık. Ben metronu sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Metroda hiçbir şey de seçemiyorum.
Oh, gelin hiç görmedim. Ankara'ya gitmiyoruz mu?
Ankamall'a gidiyoruz.
Hoca. Diyor.
Ankamall'a geldik arkadaşlar. Ankamall daha güzel vallahi.
Bir kanguruyu bana, bir kanguruyu bana bağlasın.
He.
Olur mu?
He, olmaz mı?
Bilmiyorum ki.
Ya o bizim beli ağrıyor ya.
İlahe. Bütün Ankara burada. Vallahi millet dolu. Oo.
Türkiye'de fakir insan yok.
Yok. Aynen hayatım. Emin abiniz diyor ki Türkiye'de fakir insan yok. Öyle diyor. Demek ki öyledir.
Ya yok, yok. Şuraya bak. Günlerden pazar şey yok.
Aynen. O bir taraftan. Buradan. Seni verene ben kurban olurum. Ömer.
Bak karşıda mavi. Sana bir şey alacaksan oradan alacak.
Ne dedin Ömer bana oğlum?
Ne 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 istiyorsan alayım dedim.
Oy kurban olurum ben sana. Dedim ki adam insanın diren bol bol parası olacak. Buradan her şey alacaksan kurban olurum seni verene.
Benim var. <laughs>
Allah daha çok versin.
Amin cümlemize.
Deyir ben sana deyir ne istersen ama alırım. Allah razı olsun oğlum. Allah seni bana çok görmesin.
Annem var, bir de sen varsın, tamam işte.
İyi ki varsın. İyi ki varsın. Maşallah. Çok güzel süslemiş. Evet. Çok güzel süsleyipler. On numara. Aşağılarda da süsler var. Biz direkt yukarı çıktık yemek yemek için. Yemek yiyip sonra gezeceğiz. Aşkım uyuyor. Maşallah çok şükür Allah'a kol da ağrımıyor. Çok şükür. Çok şükür. Çıkarma koluna göre el vurma. El vurma.
Kolunu oynattığı zaman acıyor mu?
Elleme yok. Bir alana bir bedava. Ama bir alana da ö ama öyle bir fiyat değil ki beşinin fiyatı.
Eli ödev var mıydı? Doğru söylüyorum. Bugün ödev yok.
elli indirim yazılar ama. Ay bunlar da ne güzeldi. Ömer bize yemek ısmarladı. Kesesine bereket.
Afiyet olsun.
Tantuni ısmarladı. Ama inanın arkadaşlar vallahi yeri yok ya. Millete bir bakın.
Ben, ben bulamayız diyorum.
Vallahi. Oğlan
Burada bak ön tarafı çektim, arka tarafta şok olursunuz. Yani yer yok.
Mevcut
Birinin başının üstünde durdum ki <laughs> eğer yediniz bitirdinizse biz de oturalım. Ha, tabii dedi oturun. Öyle oturduk. Yani yer yok.
Şu sos turşu var ya, o kadar mükemmel.
Lina. Kurbanın oğlum. Bu elindekini açmaya çalışıyor. Canı sıkılıyor. Her dakika tartıyor ki onu çıkarsın.
Gel gel gel.
Lina gel. Lina. Lina gel. Ne oldu?
Ne zaman ne zaman büyüyecek bunlar?
Ne, ne baktın mı?
Baktım.
Ha, aldın mı?
Yok.
Niye?
Murat abi daha ucuza satıyor. Ben hepsinin fiyatını çektim ama. Ama ben fiyatını çektim.
Ha iyi.
Sana.
Emin baba bunlar çok güzeldi değil mi?
Hangisi? Şunlar mı?
Şu makine evet.
Şoför.
Şefirler çok güzeldi. O da mı kız?
Aa, o da bir bak benim.
Bunlar nasıl cimcime?
Bunun olduğu yerden hemen yukarıya çıktık. Yemeğe güzel gittik ya.
Ha evet evet. Ay çok güzel yapmışlar. Vallahi süper yapmışlar. Şu anda çok güzel yapmışlar değil mi? Vallahi ne kadar güzel yapmışlar değil mi? Çok güzel yapmışlar. Geçen e, geçen defa İlahe buradan bana e, mum almıştı. O mumlar var ya burada şuradan almıştı aynı.
Ne ki böyle?
Yanıyor ya veya okuyor bir şey yapıyor.
He. Aynen abi. Evet.
Aynı aynı değil mi? Değil mi?
Geçme. Yeme. Yakala. Kamera yakasın. Çok fazla şeyler.
Ağaçtan yıkılmış, yukarıdan yıkılmış.
Tokalara bakın, bunlar toka. Bu saçını açtır değil mi?
Toka.
Evet. Bunlar mumlar, bir de kokulu.
Hmm, çok güzel.
Bunların kokusu harikadır. Bu kokuları koyuyorsun bunların içine.
Ha.
Elektriğe takıyorsun, öyle koku veriyor. Kokuları da burada. Ankamall'a geldik, gezdik, yorulduk, yemek yedik. Şimdi e, İlahe ile Ömer MediaMarkt'a girdiler. Biz de oturup orada bek- burada bekliyoruz. Ha, görünümü güzel de ama dört yüz yirmi. Hatta dört yüz otuz.
Bak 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 bak.
Bunlar da güzel. Bak İlaş. iki yüz T L.
Güzel.
Bak.
Kaç tane? Üçlü mü?
Üçlü.
Üçlü işte çok tatlı fiyatlar.
Bu battaniye yumuşacık.
Bak.
beş yüz dokuz, beş yüz on. Şu da beş yüz ama her yerde aynı. altı yüz T L. Her yerde aynı bu. Bunun fiyatı başka yerde de bu fiyatadır.
Bak.
Aa, güzelmiş o da.
Şunlar çok güzel değil mi? Fırına koymalı.
Evet. Ne kadar?
Ne kadar? Ee, iki yüz seksen T L. Yok değilmiş.
İyiymiş ama.
üç yüz seksen T L'ymiş. Güzel ama şey, şey evet.
Ama çok tek değil mi? Biri. Çok güzeldi.
Çok güzel değil mi? Alayım mı sana?
Evet. Yok.
Vallahi.
Ben istesem alabilirim. Ama çok güzel. Kırılmıyor mu bu?
İşte ben cheesecake almadım sonra.
beş yüz T L.
He.
Şu beş yüz T L. Ama çok güzel.
Değil mi?
Takım çok güzel ama biraz bunun şeyi uzun olsa tamam ama çok kısa. Ya bu ne ya? Allah aşkına bunu bir güzel böyle yapsınlar değil mi? Ne güzel model ama şortu mu bluz mu ne diyeyim? Çok kısa. Ama modeli, rengi harika. Arkadaşlar dışarıdan geldi. Ay ayaklarım ama çok kötü ağrıdı. Emin abinize böyle bir mont aldık. Şöyle bir mont aldık. Bir tane de böyle kazak değil mi bu? Kazak değil de sivit. Evet, sivit gibi ama e, içi de çok kalındı, güzeldi. İyiydi. Yani sıcak tutuyor. Ama modeli de çok güzeldi. Böyle bunları aldık.
Ben A V M'de heç nə yox Emin. O işıqlar var ya, işıqlar beni mahvediyor. Başımı ağrıtıyor. Ee, alt garajda midemi bulandırıyor. Biz öyle bir sıkıntımız var. Ben oraya gittikçe çok kötü oluyorum. Ömer de güzel kendine bir tablet aldı. Sonra sonra ne aldı? Bir, o da bir kazak falan aldı.
Gömlek var bir şey aldım.
Gömlek aldı değil mi? İlahi beğenmedi. Ben de beğenmedim. Çünkü böyle şey olanda, karışıklık olanda seçmek olmur, almak olmuyor yani.